Vakıf yapmak, bir şeyi vakıf olarak bağlamak bir tescil gerektiriyor. Yani ben camide mendilimi düşürdüm, o camiye vakıf olmaz. Tesbihimi unuttum, o camiye vakıf olmaz. Efendim getirdim, Kur'an-ı Kerim'imi bıraktım, o camiye vakıf olmaz. Peki nasıl olması lazım? Her caminin bir mütevelli heyeti var, bir derneği var, bir yönetimi var. Binaenaleyh bu yönetime müracaat ederek ben şu tesbihi buraya vakfetmek istiyorum der kişi. O tesbihin üzerine de vakıftır diye bir ibare, işte söz gelimi Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı Camii'ne veya Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Camii'ne vakfedilmiştir diye bir ibare yazılır. Veya tesbihlerin olduğu bölüme bu tesbihler buraya vakfedilmiştir diye bir ibare yazılır. Böylelikle vakıf olmuş olur. Buraya vakfedilen bir şey kullanılabilme imkanı olduğu sürece orada vakıf olarak kalır. Yani eğer bir mushaf-ı şerif vakfedilmişse ve üzerinde de filan camiye vakfedilmiştir, bu camiden dışarıya çıkartılması caiz değildir şeklinde bir ibare konulmuşsa, ki vakfedenin iradesi bu gibi hususlarda önemlidir. O mushaf-ı şerif, o Kur'an-ı Kerim sadece o camide okunur. Ama buraya vakfedilmiştir, alıp evinize götürüp okuyabilirsiniz, sonra camiye getirmeniz lazım şeklinde bir irade beyan edilmişse o zaman evinize de götürüp okuyabilir. Fakat son e, noktada camiye getirip teslim edersiniz. Eğer böyle bir kayıt söz konusu değilse, adam gelmiş bırakmış. Herhangi bir irade beyanı da olmamış. Kitabını getirmiş koymuş. Efendim kendi e, cemaatinin, kendi tarikatının dergisini, kitabını getirmiş, bırakmış, gitmiş. Bu gibi şeylerde e, camilerde mütevelli heyetleri veya dernek kurulları Müslümanların menfaatine olacak şekilde davranırlar. Eğer bir görüntü kirliliği oluşturuyorsa veya fitneye sebebiyet verebilecek bir mahiyette ise, cemaat arasında ihtilafa yol açabilecek meyanda ise bunları kaldırır. Adamın bir tanesi tesbih getirmiş. Tesbihler düzgün değil. Kiminde otuz altı tane var, kiminde otuz bir tane var. Bunları kaldırır, düzelttirir. Veya isteyenin almasına açık hale getirir. Üzerine de yazar, camimize bırakılmıştır. Dileyenler buradan alabilirler. Eğer üzerine bir kayıt düşülmemiş, usulüne uygun bir şekilde camiye bırakılmamışsa, bununla ilgili tasarruf caminin ve cemaatin menfaatine olacak şekilde dernek kurullarında veya vakıf mütevelli heyetlerinde kararlaştırılır.